Bodrum'da annesinin terk ettiği kediyi köpek emzirmeye başladı. Türkan Mahallesi'nde yaşamını sürdüren Mehmet Ali Başaran, Turgut Reis'te annesi tarafından terk edilen bir kediyi alıp bakmak üzere evine getirdi. Gözleri görmeyen ve ölmek üzere olan kediyi veterinere götüren Başaran, tedavisinin ardından kediye bakmak üzere bahçesine bıraktı. Bir süre sonra Mehmet Ali Başaran'ın bahçesindeki TOMBİK isimli dişi köpeği kediyle ilgilenmeye başladı. Kediye annelik yapıp emzirmeye başlayan köpek, köpeğin bir süre sonra sütü gelmeye başladı. TOMBİK gün boyunca Lavinia ismi verilen kediyle ilgileniyor. Acıktığında emzirerek karnını doyuruyor. Kent Haber'e bir açıklama yapan Başaran, TOMBİK on yıldan beri bizimle birlikte. Hiç anne olmadı. Galiba o yüzden evlat hasreti vardı. Kediyi de çok küçükken, henüz gözleri görmezken annesi terk etti. Gözlerinde iltihap vardı. Ağzı yüzü toprak içindeydi. Ölmek üzereydi. Yürüyemiyordu. Veterinere götürüp tedavisinin ardından bahçeye koydum. TOMBİK, Lavinia adını verdiğim kediyi bir süre sonra annelik yapmaya başladı. Daha sonra emzirmeye başlayınca sütü geldi. Şimdi onunla ilgileniyor, karnı acıktığında emziriyor. Kedi de kendisini bayağı bir toparladı. Yavaş yavaş yürüyebiliyor, gözleri de görmeye başladı şeklinde konuştu.